Bugün sizlere LİNEA araç incelemesini yapacağız. Sorması ayıp, bir de yaşınızı öğrenebilir miyim?
47.
Dikkatim en çok çeken tamponlar oldu. Bu fikir nereden geldi?
Bizim grupta bir arkadaş da vardı. Çok beğendim, çok hoşuma gitti. Ben de uyguladım.
Bu iki renk kaplama fikri nereden geldi, aracı iki renk yapmak?
Ben arabayı ilk aldığımda tavanı siyah kaplattım. Baktım olmadı, kesmedi beni. Sonra hepsini söktüm, bu hale getirdim.
Selamun Aleyküm herkese. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere LİNEA araç incelemesini yapacağız. Abi öncelikle nasılsın onu öğrenelim.
Hamdolsun iyiyim. Sen de iyisin inşallah.
Çok şükür bugünlere teklifimizi kırmadığın için çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim kardeşim.
Hani Bursa'dan buralara geldin, teklifimizi kabul ettin. Allah razı olsun her şey için.
Cümlemizden inşallah. Sıkıntı yok. Benim bir ayak burada zaten.
Çok teşekkürler. Biz sizleri tanısak abi.
Adım Fuat, soyadım Kar. 1973 İstanbul doğumluyum. 8 yıldır Bursa'da yaşıyorum.
Bir de abi ne işle meşgulsünüz onu da öğrensek.
Fast food'um var. Dönerciyim.
Sorması ayıp, bir de yaşınızı öğrenebilir miyim?
47.
Sizin gibi abilerimizi görmek bizleri çok mutlu ediyor. Hani bu sevda nereden geldi abi?
Nereden geldi? Çocukluktan beri devam. İnşallah ölene kadar da devam edecek.
İnşallah Allah uzun uzun ömürler versin.
Bitmeyecek. Amin cümlesi.
Peki arabayı aldığınız zaman bu şekilde miydi? Siz mi bu şekilde getirdiniz?
Ben arabayı aldığımda orijinaldi. Yani tabiri caizse çıplaktı yani.
Ne zaman ne zaman aldınız peki?
2016 Kasım ayında. Bir yaşında aldım arabayı.
Bu şekilde siz getirdiniz her şeyini noktasına kadar.
Yani evet.
Peki biraz da araba hakkında bilgi öğrensek, hangi paket olduğunu.
Araba 2015 1.3 GSR, GSR deniyor. Pop paket 95'lik. Yani bunların pek bir özelliği yok. Yokuş kalkış desteği var. 4 cam otomatik. Bu.
Peki almadan önce var mıydı böyle bir planınız, bu şekilde getireceğim, yoksa bir anda mı gelişti bu?
Hep vardı. Yani bu zamana kadar da devam etti. Yaptık, değiştirdik, yaptık, değiştirdik. En son bu halini verdik. Bu da artık son olur herhalde.
Dikkatim en çok çeken tamponlar oldu. Bu fikir nereden geldi?
Bizim grupta bir arkadaş da vardı. Çok beğendim, çok hoşuma gitti. Ben de uyguladım.
Ortalama ne kadar sürdü bu tamponu yapmak? Artı ne kadar bir tuttu yani?
Tampon yani bir haftayı buldu gene. Boyasıyla beraber.
Ortalama
1100 lira. Boyası dahil.
hepsi içinde.
Evet.
Abi arazda yazılım var dedin.
Evet.
Kaç beygirden kaç beygire ulaştı araç?
Normalde araç 95'lik. Biz bunu 130'a yükselttik. Sağ olsun sevdiğim bir arkadaşım Eyüp Yavuz Türk. DOWNPİPE uygulaması var. DÜZ boru. Arkada çift çıkış var. İkisi de aktif oldu. Dediğim gibi 130 beygire çıktı. Arabanın gidişi de çok değişti.
Yazılımda hiçbir sıkıntı yaşıyorsunuz mu abi? Çünkü çok soran oluyor. Yazılım yaptırmak isteyenler oluyor ama çekiniyor yaptırmaya. Hani bir sıkıntı yaşadınız
Yazılımı şöyle söyleyeyim. Aracın kapasitesi belli. Çok çok üstüne çıkmadığınız takdirde hiçbir sıkıntısı yok. Gidişi değişiyor arabanın. Yakıtı da değişiyor. Ha, zorlarsanız arabayı her araç gibi o da yakıyor tabii ki.
mı? Peki egzoz sistemine ne kadar bir mal ödediniz tutar olarak?
2000 lirayı bulmuştur.
Sıkıntı yaşadınız mı egzozda?
Sıkıntı derken ben komik bir şey oldu tabii.
Hani ceza konusunda.
Bir sabah evden işe giderken arkamdan yazmış memur arkadaş. Herhangi bir şey yoktu. Gene çift çıkış vardı. Sağ taraftaki görüntüydü tabii ki. 235 lira bir ceza yazmış.
O zaman sağda görünüşten ceza yediniz.
Görüntüden ve ben ehliyetimi 92 yılında aldım. İlk defa o cezayı yedim.
Çok geçmiş olsun diyeyim abi o zaman.
Allah razı olsun.
Peki bu iki renk kaplama fikri nereden geldi arası iki renk yapmak?
Ben arabayı ilk aldığımda tavanı siyah kaplattım. Baktım olmadı, kesmedi beni. Ön kaputu kaplattım. Sonra hepsini söktüm. Bu hale getirdim. Komple bagaj üstü dahil siyah kaplattım.
Peki aracın üstünde olmaz dediğin ne var abi? Hani aracda olmazsa olmaz.
TESİSAT olmaz.
En sevdiğiniz o zaman TESİSAT diyoruz.
TESİSAT, ondan sonra jant.
Ortalama ne kadar bir harcadınız?
Totalde mi?
Komple aynı.
28 lirayı bulmuştur herhalde.
Başka planınız var mı? Bu son mu aracın üstünde?
Bu son. Bitti. Ya arabada yapacak bir şey kalmadı. Bir mercek eksik diyorlar. Merceği de ben sevmediğim için koymadım, yapmadım.
Peki abi insanların tepkileri nasıl oluyor bu aracı gördüğü zaman?
Tepkiler hoş oluyor. Camı kapalıyken camı açıyorum. Tabii beni görünce biraz şaşırıyorlar. Ama çok çok iyi tepkiler alıyorum. Yani korna çalanlar, selam verenler veya bir etkinliğe gittiğimiz zaman beni tanımaları. Çoğunu tanıyamıyorum ama beni tanıyorlar. Aracı tanıyorlar. Hoşuma gidiyor.
Polis amcalarla trafikler bir sıkıntı yaşadınız mı?
Şimdi arabamın rengi ruhsatı işli olduğu için pek bir sıkıntı çıkmıyor. Veya bir uygulamaya denk geldiğimiz zaman zaten beni görünce sağ olsunlar bir şey de demiyorlar. Ama trafikte giderken araba biraz dikkat çektiği için bazen gençler hani önüne direksiyon kırabiliyor, yarışmaya kalkıyor falan filan. Ama benim öyle bir şeyim yok. Ben normal yolumda gidiyorum.
Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sohbet videomuz bu kadar.
Araba yaptıklarımı şöyle söyleyeyim. Amerikan Park modelimiz var. F30 tamponumuz var. Sisleri ben tamponda göstermek istemedim. O yüzden içeriye monte ettik. Ön taraf bu kadar. Jantlarımıza gelelim. Jantlar yeni çıktı. Insignia'nın jantları. 4x100 bijon. Lastiklerimiz Kumho 195 40 17 diye geçiyor. Yan tarafta marşpiyerimiz var. Marşpiyerin altına gördüğünüz gibi lip uygulaması yaptık. Daha sonra arka cam üstü M3 spoilerımız var. Bagaj üstü Audi A6'nın spoileri. Yine sevdiğim parçalardan difüzör Giulietta'nın, tabi bu ilk etapta uymadı. Biraz kısaltmak zorunda kaldık biz bunu. Çift çıkış egzozumuz var. İkisi de aktiftir. Bu kadar.
Peki Air hakkında da biraz bilgi öğrensem abi sizden.
Air'i yaptırdım. Keşke daha önce yaptırsaymışım.
Bildiğime göre Bursa'da yaptırdın onu da.
Bursa'da Magic Air, Mustafa Ünsün. Çok çok sevdiğim bir kardeşim.
Selam olsun abimize burada.
Kullandığı malzemenin kalitesi, işçiliği, yaptığı işin arkasında durması, esnaflığı.
En önemlisi o bizim için abi.
Evet. Çok memnunum dediğim gibi. Ön arka iki bağımsız.
Ortalama ne kadar bir bütçe harcadın?
Şöyle söyleyeyim, benim aracımda çift kompresör var. Tüp keza ona uygun. 4500 lira.
Abi son olarak en sevdiğin konuya geldik. Ses sistemi hakkında biraz da bilgi öğrensek.
Evet, olmazsa olmaz. Aracımda Pioneer 9650 teybim var. M-Akustik serisi yaptık. Kapılarda iki takım 20 santim M-Akustik, bir tane 16 santim M-Akustik var. Bagaj kaputunun altında da yine bir takım M-Akustik 20 santim, bir takım da 16 santim var. 3 tane amfimiz var. Yedek akümüz var. Bir de Kicker L7 bas var.
Arka dizayn da çok güzel olmuş abi. Ortalama ne kadar bütçe harcadınız?
Totalde 13.000 lirayı buldu.
Bugünkü çekimimiz bu kadar. Abi her şey için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Hani bizleri kırmayıp buralara geldiniz. Bursa'dan buralara gelip teklifimizi kırmadı. Hakkınızı helal edin abi.
Helal olsun, ne demek.
Artı son bir şey söylemek istediğiniz var mı abi?
Selam söyleyebilirim.
Tabii abi.
Magic Air'e, ailesine daha doğrusu Mustafa Ünsün'e, Sergen kardeşime, Ferhat'a, arabanın dizaynında emeği geçen Yağız Design, Yavuz Kocaman'a, son olarak Onur Cant Garaj'a, Onur kardeşime selam gönderiyorum ve TC Motors, Cem Gök. Seviyorum sizi kardeşlerim, sağ olun. Unuttuklarım da vardır. Cadde hikayelerine, Halim Çetin'e, Müdür Garaj, Erol'a, Eyüp Yavuz Türk'e, çok sevdiğim kardeşim, ona, Fiat Kulüp TR ailesine çok selam söylüyorum.
Artı izleyenlere bir şey söylemek istediğim var mı?
Modifiyeden vazgeçmeyin. Yapın yani.
Modifiye candır diyelim abi o zaman.
Modifiye candır. Suç değildir.
Yaşam tarzı.
Yaşam tarzı, evet.
Her şey için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
O teşekkür bize ait abi. Dediğim gibi elimizden geldiği kadar aracın hem içini hem dışını sizlere göstermeye çalıştık, anlatmaya çalıştık. Artı araç hakkında da bir anket oluştursam tam üst tarafta. Herkesin katılmasına çok istiyorum. Emek verip bir şeyler başarmaya çalışıyoruz. Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizden isteğim ana videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Sıkıntı yok ama en önemlisi herkesin yorumunu, düşüncesini videonun altına yaparsa çok çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.